Web sayfalarına Bana ulaşmak için cep
Tamam.
Şöyle.
Buyurun.
Ha ha ha. Fotoğraf için. Evet.
Buyurun.
Peki.
Osman geçsin.
Gel Osman şöyle. Buyurun Osman Bey.
Osman.
Sizleri Türkiye'de görmekten büyük bir sevinç, mutluluk duyuyoruz. Kendinizi bir kez daha tazelemiş oldunuz tekrar. Çok önemli bir rol oynayacaksınız. Sizin topraklarınız oralar tabii. Dolayısıyla topraklarınıza sahip çıkacaksınız. Bizim hep söylediğimiz şey şu: Irak bizim komşumuz ama Irak'ın sahipleri Araplar, Kürtler, Türkmenler, bunlar da asli unsurları oranın. Dolayısıyla bu sıkıntılı günlerde herkes kendi ülkesinin daha iyi olması için büyük bir gayret sarf edecektir. Şüphesiz ki siz de bu gayret içerisindesiniz. Bizlerin de gözümüz, kulağımız hep sizlerde. Şüphesiz ki Türkiye büyük bir ülke. Türkiye'nin dışında çok sayıda Türkler var. Nasıl Batı Trakya'da Türkler varsa, Bulgaristan'da Türkler varsa aynı şekilde Irak'ta da büyük bir Türk nüfusu var. Dolayısıyla Türksünüz, Türkmensiniz ama Irak vatandaşısınız. Dolayısıyla bugünkü dünya şartları, gerçekleri karşısında dayanışmamız, işbirliğimiz bu şartlar altında muhakkak olacaktır. Bizler sizin orada mutlu olmanızı, kendi topraklarınızda huzur içerisinde, refah içinde olmanızı isteriz. Bunun için de her türlü desteği sonuna kadar veririz, vereceğiz de. Bunu her zaman böyle hissedin, hiçbir zaman yalnız hissetmeyin. Ama bizim nihayette en büyük arzumuz Irak'ın toprak bütünlüğünü muhafaza ederek, siyasi bütünlüğünü muhafaza ederek demokratik bir yapıya kavuşması, özgür, aynı zamanda da bir refah toplumu haline gelmesi. Burada da Türkmenlerin kendi nüfuslarına göre ağırlıklarını hissettirmesi. Bunun için tabii sizlere de çok görev düşüyor. Siz orada çok aktif olmanız gerekir. Siz orada çok öne çıkmanız gerekir. Siz orada Türkmen nüfusunu en iyi şekilde temsil edecek insanları bulup getirip önünüze koymanız gerekir.
Türkmenler her zaman Irak'ın çimentosu olmuştur. En yetişkin, en medeni insanlardır. O bakımdan aranızda çok yetişmiş insanlar vardır. O yetişmiş insanları dışarı ihraç ediyorsunuz. Türkiye'de çok Kerküklü, Musullu çok yetişmiş insanlar vardır. Ama orada da hala çok yetişmiş insanlar vardır. Bütün bunları da harekete geçirip bunları da bütün cepheye sürmeniz gerekir ki etkili olsunlar. Hak ve hukukumuzu en iyi şekilde dile getirsinler. Bu anlamda iyi gelişmelerin olduğunu biliyoruz. İnşallah oradaki kaos daha fazla uzun sürmez. Bir an önce huzur olur, seçimler yapılır, anayasa yapılır ve aramızdaki dayanışma, işbirliği bütün Irak'la hep beraber, sadece Türkmenler arasında değil, bütün Irak olarak çok daha fazla gelişir. Bu duygular içerisindeyiz. Çok sıkıntılı günlerden geçtiniz. İnşallah bunlar artık son olur. Önünüz aydınlık olur. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Döndüğünüzde de bütün oradaki Türkmen kardeşlerimize, herkese Türkiye'nin selamlarını, sevgisini ve desteğini, sonuna kadar desteğimizin yanınızda olduğumuzu iletmenizi arzu ediyoruz.
Teşekkür ederiz efendim. Bizleri kabul ettiğiniz için Irak Türkmenleri adına ve Irak halkı adına selam ve sevgilerimizi iletmek istiyoruz. Aynı zamanda Ramazan ayının bütün Türk milletinin Ramazan ayı hayırlı olsun ve gelecek Ramazan bayramında milletimiz için hayırlı uğurlu olmasını Büyük Allah'tan dileriz. Türkmenler olarak buyurduğunuz gibi Irak'ta bulunan üçüncü millet olarak 3,5 milyona yakın bir nüfusa sahip olarak her zaman bilmekteyiz ki bunlar Irak'ın çimentosu ve böylece huzur ve istikrarın sağlanması için bütün Irak halkıyla işbirliği yapıp Irak'ta dayanıklı bir toplumun oluşmasına yardımcı olacağımız kanaatindeyiz. O yüzden bütün gayretlerimizle demokrasinin esas temeli olan seçimleri iyi bir şekilde yaptıktan sonra önderlik yaparak başka Irak halkına da bu önderliğin demokrasi yönden nasıl sağlanacağını da göstermek isteriz. İnşallah Türkiye Cumhuriyeti'nin 80 yıllık Bilgisi ve anayasaya olan yakınlığıyla, bilgisiyle Irak halkına yardımcı olacağından eminiz. Ve biz buraya geldiğimiz zaman sadece kendi milletimiz için değil, yine Irak topraklarının birlik ve beraberliği için, toprak bütünlüğü için çaba harcamaktayız. İnşallah en yakın zamanda Irak bir bütün olarak siyasi mahfillerde kendini gösterecektir ve bütün dost ülkelerle teması bulunacak ve bütün insanlığa hizmet edecek.
Evet, hoş geldiniz tekrar. Evet arkadaşlar. Buyurun. Böyle bir tanışalım isterseniz.
Gel tanışalım.
Peki, buyurun. Hay hay, tabii, tabii, buyurun, buyurun. Böyle şeyler.
Sadece heyetin yani sizinle beraber.
Hadi bakalım. Çıktık mı hepimiz? Biraz uzaktan alalım.